Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Beşiktaş menajer modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Beşiktaş menajer modunda Şampiyonlar Ligi maçı bir şey oldu. Oynayamadık. Bilmiyorum. Ya biz kaçırdık. Çıktık oyundan. Bilmiyorum yani. Şampiyonlar Ligi maçı gitti. Dördüncü maça oynayacağız arkadaşlar. Bakalım her neyse arkadaşlar, videoya dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Beşiktaş ligde konumunu iyi götürüyor şu an. Malatya karşısında oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. Bakalım maçımız başladı şimdi. Böyle kanatsız kuş. N'Koudou girdi araya. Ljajic. Ljajic presti Ljajic. Uzaktan vurdu Ljajic. Top dışarı gitti. Dakika dört. Beşiktaş'ın ilk hata geldi Ljajic'ten. Wellington indirdi şimdi. Ljajic koşar alır mı? Zeki Yavru Ljajic mücadelesi. Hafez. Zuki. Rozier aldı, vurdu orta sahadan. Gol oldu. Rozier orta sahadan attı. Rozier'in golüyle ilginç bir gol. Direkt dibine gitti top. Kalecinin de hatası var. Rozier orta sahadan golü attı. Dakika sekiz. Ljajic alamadı şimdi. Kanatsız kuş. Karaca. Wellington girdi araya. Pasını verdi şimdi Ljajic. Ljajic bekledi. Bir çalım hareketi denemesi Ljajic'ten olmadı. Rıdvan. Rıdvan vurdu. Atiba alamadı topu. İdis. Ne? İdis. O nasıl isim lan? Neyse. Wellington. N'Koudou verdi şimdi Ljajic. Zuki. N'Koudou Zeki Yavru mücadelesi. Zeki Yavru pasını verdi. Top taca gitti. Taç Beşiktaş'ın şimdi Rıdvan kullandı. N'Koudou attı şimdi. Bir de Atiba orta sahadan denedi. Top kaleci kurtardı. İkinci hamle top. Ljajic araya girdi. Kimse yok. Larin gelir mi? Top taca gitti. Dakika yirmi. Valentin Rozier. Orta. Çok kötü orta. Çok istemediğimiz bir top oynuyoruz. Bir anlık da olsa. Ljajic. Ljajic. Bir hareket. Pas güzel. Hafez. Aqua. Josef de Souza vurdu. Mükemmel gol diyecektim. Bir bakabilir miyim? Gol sandım ben yani. Uf, iyi de vurmuşum ha. D silmiş. Dakika yirmi beş. Beşiktaş Malatya karşısında Rozier'in orta sahadan attığı mükemmel golle önde. Zuki Ljajic. Ljajic baskıda alamadı topu şimdi Ljajic. Zeki Yavru. Valles. İdis. İdis. Girdi araya Rıdvan. Verdi Atiba. Ondan pas. Ljajic. Ondan da pas. Valles.
N'Koudou, Kerim Hafez. Hafez'den aldı Vida. Vida ben de deneyeceğim dedi. Vida'nın denemesi gol olsun lan o. Hadi lan. Yine atıyordum ha orta sahadan. Ghezzal'ın ortası şimdi. Ceza sahasına doğru. Atiba iki sıfır. Dakika otuz dört İstanbul'da gol attık. iki sıfır oldu. Ljajic girdi. Verdi. De Souza orta sahadan deneyecekti. Olmadı. Şimdi Ghezzal yakındaki arkadaşını oynayacak. Ghezzal'ın pası. Vida bir daha döndü Ghezzal'a. Ghezzal ben de deneyeyim dedi ama çok kötü vurdu Ghezzal. Dakika otuz yedi, iki sıfır durum. Beşiktaş önde götürüyor maçı. Zeki, İdiz, Vida aldı. Ghezzal'a verdi. Larin de araya verdi. Larin baskı gelmiyor. Lukoki, Zuki. Lukoki'ye faul yaptık. Avantaja bıraktı. Faulü verdi. kırk beş artı ikide faul kullanıyorlar. Çok kötü vurdular orada. Büyük bir ihtimal maçı bitirecek havada. Bitirmedi. Bir şansımız olur mu? Rozier'in pası şimdi Larin. Larin Aqua mücadelesi. Larin çok kötü kaptırdı orada. Zuki şimdi karşı atak şansı. Ljajic baskı alır mı? Ljajic gidiyor. Son dakikada Ljajic bir şansı değerlendirebilecek mi? Ljajic almadı. Aradan uzağa aşıttırmayı. Uzak köşeye aşıttırmayı attı. kırk beş artı iki. Ghezzal'ın ortası şimdi. Vida. Ljajic. İlginç anlar. Gelişine vurdu. Son çizgide bir de orta top taca gitti. İlginç anlar yaşanıyor. Valentin Rozier bıraktı topu. Aqua, Larin çevirdi. Ljajic dönemedi. De Souza bir daha vurdu. Ve ilk yarı bitti. Evet arkadaşlar, ilk yarıda üstünlüğümüzle bitti. İkinci yarıda değişikliklerle başlıyoruz. Haydi bakalım. Aydın Asiç girdi ikinci yarıda oyuna. Necip. Necip. Necip vurdu, gol sandım lan. Necip Uysal. Güzel bir vuruş, top ağlara gitmedi. Wellington Larin attı pasını Hasic'e. Hasic orta, bir güzel çalım attı. Hasic gole gidiyor. Hasic. Faul olması lazım, vermediler. Ama biz faul yaptık. Aynen, devam et, devam et.
Zeki. İdis. Rıdvan. Hasic, çek, Hasic. Arayı gördüm. Gökhan'a offside yok. Gökhan gole gidiyor. Gökhan. O da gördü. Geçmedi Akvap'tan. Gökhan girdi araya. Bir ortada. Gökhan bir daha. Orta. Zeki'den döndü bu sefer. Hafez. Topu taca attık. Çabuk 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 koş koş koş. İdis. Wellington. Valentin Rozier. Orta sahadan attığımız golün sahibi Valentin Rozier. Gökhan. Souza, De Souza. De Souza. De Souza. Top dışarı gitti. Dakika altmış üç. Beşiktaş iki sıfır önde. Wellington indirdi. Direkten döndü. Rıdvan pasını verdi Hasic. Aydın Hasic tek başına Hasic gördü orada. O da gördü Larin'i. Aa, Larin gidiyor. Larin. Vur. Larin attı. Cyle Larin üçüncü golümüzü attı. Dakikayı altmış dokuz. Larin attı Larin. Souza. Necip ver. Larin ver. Ghezzal'dan bir klas çalım. Ghezzal uzaktan vurdu. Dambu'da kaldı top. Dakika yetmiş dört. Rachid Ghezzal'ın vuruşu, Dambu'da kaldı top. Dambu ileri uzattı. Vida attı şimdi De Souza'ya. De Souza döndü, vurdu. Top dışarı gitti. Kaleyi tutsa gol olma ihtimali yüksek bir top. Ancak top dışarı gitti. Vida indirdi. De Souza attı topu. Aydın Hasic orta sahadan o da vurdu. Top dışarı gitti yine. Dakika seksen olmak üzere yetmiş dokuz dakika. Vida indirir mi? İndirdi. De Souza verdi pasını Hasic'e. Hasic, Hasic. Hadi be. Hasic koş. Hasic girdi. Verdi. Larin desteğe geliyor. Alabilecek mi? Larin alamadı. Rıdvan. Rıdvan aldı. Gökhan, Rıdvan. Rıdvan yine kaptırdı. Bir daha girdi araya. Çok hırslı bir oyuncu Rıdvan. Wellington desteğe geldi. Gökhan Töre. Gökhan pasını verdi Wellington. Onun da pası De Souza. Zeki Yavru De Souza. De Souza vurdurmadılar. Hasic. Necip. Verebil. Necip verdi. Çekti. Necip'in pası şimdi Larin'e. Larin, Lukoki.
<sighs> De Souza. De Souza. Wellington geldi. Wellington verdi. Kay Larin'in bir çalım denemesi. Larin kaptırdı aldı. Larin bir çalım daha denedi. Ters kanattan vurdu. Kalecimi çıkarttı. Korner. Gezal. Son bir şans. Gezal. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Diğer maçlarda görüşmek üzere. İyi günler, görüşürüz.